Bakın dostlar, harika pişti pizzamız. Şimdi ne yapma zamanı? Ocağımızın altını söndürüyorum dostlar. Ve bakın harika pişti. Eğer bunu normal tavada taşsız yapsaydık altından ne yapabilirdi? Yanabilirdi. Bakın böyle. Hop. Evet. Harika oldu. Şimdi bir hamur yoğuracağım. Size harika pizzalar üreteceğim. Şimdi ölçmüyorum sevgili dostlar. Şöyle ortalama 5 bardak un koydum. Bu kadar un yeterli. Şimdi şöyle unumuzun ortasını açıyorum. İçine bir bardak yoğurt koyuyorum. Şöyle bir fincan yağ koyuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Elimi de yıka. Şöyle 1-2 tatlı kaşığı şeker, 1-2 tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. Sevgili dostlar, az yoğuracağım için ne yapmıyorum? Ama yoğurur şöyle biraz karıştırayım ki ona göre. Aa dostlar, hakkınızı helal edin, mayamı unuttum. Yarım pakette maya koyuyorum. Çok değil. Şimdi şöyle suyumuzdan da, sıcak suyumuzdan da şöyle ilave ederek şöyle çukurdan ortasından aça aça bir hamur elde edeceğim ama yumuşak bir hamur elde edeceğim. Elimi hafifçe yağladım ve hamurumu toparlıyorum. Oh, harika oldu.
Geçen birisi sana yorum yapmış, demiş ki hamur vurula vurula yoğrulur mu? Günah değil mi hamur? Ekmektir o diye.
Ekmek tamam ama özleşmesini istiyorsak vurarak yoğuracağız. Bu böyle özleşir.
Hafif cıvık yoğurdum galiba.
Evet, hafif cıvık yoğurdum çünkü yapacağım işleme göre hamur yoğurmak zorundayım. Harika bir hamurum oldu.
Şimdi mayaya mı bırakacaksın?
Evet, biraz daha yoğuracağım. İyice ne kadar iyi yoğurursak hamurumuzu o kadar güzel olur. Bakın sevgili dostlar, hamurumuz harika yoğruldu. Şimdi bunun üzerinde örteceğiz. Şöyle birazcık dinlenmeye, mayalanmaya bırakacağız. Sevgili dostlar, şimdi şöyle güzelce de ağzını bir
Kapatalım.
streçleyelim ki.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bakın sevgili dostlar, hamurumuz harika olmuş. Şimdi hamurumuzun strecini açıyorum. Ve inşallah sevgili dostlar, size bugün harika bir pizza tarifi vereceğim. Hamurunu akşamdan güzelce yoğurmuştum zaten. Bu kadar herhalde yeterli. Çok kalın hamurlu bir pizza olsun istemem. Şöyle şuraya koyacağım sevgili dostlar. Üzerlerine de bir tane şey örteceğim, streç. Tamam. Mısır zamanı yaptığımız konservemizi açıyoruz. Neyle kullanacağız? Tabii ki de pizzada. Siz de evinizde yapıp böyle güzel güzel açabilirsiniz. Bakın açtık ve harika duruyor. Mis gibi duruyor. Şimdi ben bunları pizzamız için hazırlayacağım. Ben ayıklarken
Ay ver de bir tanesini yiyeyim kız.
iş çıkartmadı bile.
Nasıl yapıldığını kanalımızda mevcut.
Evet, nasıl yaptığımızı izleyebilirsiniz.
Bakın. Geçen seneden hani bak bu sene kadar hiç bozulmadığını göster.
Evet, hiç bozulmamış. Oh, mis gibi, daha ilk kaynattığım gibi duruyor. Şöyle koyayım sevgili dostlar. Pizzalarımızın üstüne bunu koyacağım. Pilavlarımızda kullanabiliriz, salatalarımızda kullanabiliriz. Yani çok amaçlı bir konserve. Açtıktan sonra ayıklayıp buzluğa koyabilirsiniz konserve olarak. Şimdi ben bunları ayıklayacağım. Zeytinimiz, yağ, salçamız. Ondan sonra görüşürüz dostlar.
Arkana. Tamam anne. Ben bir şey demeyeceğim.
Sevgili dostlar, Şurada bir tabak ver de kızım, rendelediğimiz üzerine koyayım.
Tamam anne, sen rendele.
Ah sevgili dostlar, konuşsam ben çok şey anlatacağım da. İşte peynirlerimizi rendeledik. Kaşar peynirimizin işi tamam. Biberlerimizi şöyle güzel halka halka mümkün olduğu kadar ince doğrayalım. Şöyle güzelce çekirdeklerini temizleyerek bu şekilde sevgili dostlar.
Kalpler de çıkmış.
Evet, Rabbim yarattığını ne kadar güzel yaratıyor.
Benim sana olan aşkım anne.
Şeklini kendi veriyor, biz vermiyoruz.
Bak orada da gülen surat var. Ben onu çekmeye çalıştım.
İhtiyacım var. Soğanlarımızın halkasında mümkün olduğu kadar ince bir şekilde doğrayalım. Sevgili dostlar, yaptığımız salatalık turşuları bir de diyebilsem çok güzel olmuş.
Bunu da ben yiyeyim.
İyi de sen niye onu yiyorsun? Allah Allah, destur tövbe ya Rabbi ya. Çok güzel olmuşlar ama dostlar, hepinize tavsiye ederim. Turşularımızı da fırındaki taşlara bakma. Çeri domateslerimizi de şu şekilde ikiye ayırıyorum. Çeri domatesi olmayanlar illaki de bu domatesi bulmak için uğraşmasınlar. Her domates olabilir. Yani işte pizzaların üzerinde ne görmek istiyorlarsa öyle yapsınlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Bakın salçamızı koyuyorum. Bu pizzamızın sosu.
Sarımsak.
Sarımsaklarımızı da şöyle doğruyorum. Taze sarımsaklara bayılıyorum. Sevgili dostlar, şöyle birazcık karabiber, çok şöyle pul biber koyacağım sosuna. Tamam, bu kadar. Şöyle birazcık da su ilave edeceğim ki salçamız iyicene ezilsin. Böyle bunu da güzelce Sevgili dostlar, bakın tavamıza taşlarımızı yerleştirdim.
Eziyor.
Sizler de, ben de birazcık fırında ısıttım taşlarımı ki gazım çok gitmesin diye. Taşlarımızı fırında ısıttım, tavamıza yerleştirdim. Şimdi size harika bir pizza yapacağım. Onun için de ne yapıyorum? Şöyle güzelce hamurumu alıyorum ve açmaya başlıyorum.
Şöyle güzel güzel açalım bakalım pizzamızı. Oklava kullanmadan eliyle de açabilir ama ben biraz oklavadan yardım almak istiyorum. Yoksa bu şekilde pizzanızı istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz.
Ya videomuz uzun sürmesin diye.
Evet, ben videomuz uzun sürmesin diye yani şey etmek istiyorum. Oklavayla açmak istiyorum. Pizzasını kendi tavasına göre ve kendi şeyine göre açsın lütfen. Sevgili dostlar, şöyle güzelce taşlarımızın üzerine serdim. Pizzamızı yapıyoruz. Bakın sevgili dostlar, böyle çevirdikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle sosunu güzelce sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Taşlarımızın oyuklarına da hayranım. Sonra biraz peynirimizden ne yapıyoruz? Şöyle bolcana döküyoruz. Bakın. Sonra şöyle mısırlarımızdan atıyoruz. Sonra hemen yani illaki de şeye gitmek zorunda değiliz fırına. Fırınımız yok diye pizza yemeyelim mi dostlar? Tabii ki yiyelim. Şöyle halka halka soğanlarımızdan da koyuyoruz. Çünkü her yeri bir pişecek. Mümkün olduğu kadar şöyle güzelce koyuyoruz. Sonra biraz da bunlardan atıyoruz. Bakın.
Oo, harika oldu. Şimdi biraz da zeytinlerimizden şöyle atıp yerleştireceğiz. Herkes kendine göre evinde ne varsa onunla yapabilir dostlar. Sonra da üzerine tekrardan böyle biraz kaşar peyniri gezdiriyoruz. Mümkün olduğu kadar dışına dökmeyin sevgili dostlar. Taşlarımıza yapışırsa güzel olmaz. Bakın. Oh. Gerçekten mükemmel oldu. Şöyle birkaç da turşu koyacağım. Ve ağzını kapatacağım. Güzel güzel pişecek. Tamam. Şimdi de
Tamam.
işte aşağıya gidiyor kızım, ondan koymadım.
Hı hı, tamam.
Bak aşağıya gittiğinde güzel olmuyor. Şimdi kötü kokacak.
Kokmaz.
Sevgili dostlar, eğer hamurumuz biraz kalın olsun isteyenler hamurlarını biraz daha büyük alabilirler. Yani illa küçük, benim gibi küçük almak, ince açmak zorunda değiller. Mesela kalın da yapabilirler. Ben ince olsun istedim. Bakın sevgili dostlar, kaşarlarımız yavaş yavaş eriyor. Bakın sucuklarımız yavaş yavaş kalkıyor. Bu da bak ortalardan tıpır tıpır kaynıyor da aynı zamanda. Nasıl kaynıyor? Pıtır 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 kaynıyor.
Pişiyor.
Açıp pizzamızı güzelce bir kontrol edelim bakalım. Altı pişmiş mi nerelerde görelim. Kenarları pişmişe benziyor. Evet. Biraz daha istiyor. Biraz daha pişsin dostlar.
Şöyle bir kere daha alttan kontrol edelim. Pişip pişmediğini görelim. Oo, harika pişmiş, güzel kızarmış, mükemmel olmuş. Şimdi pizzamızı bu şekilde alıp hop. Bakın dostlar, altına harika kızarmış. Böyle bırakalım. Şimdi de ikinci pizza taşlarımızın üzerine tekrardan koyalım. Maalesef oynatma şansımız olmadığı için bu şekilde olacak. Çevirdiğimizde düzeltiriz. Güzel pişti. Çıtır çıtır oldu ekmeği de. Şimdi bunu çevirdiğimde size bunu keseceğim dostlar. Ama önce ne yapmamız lazım? Bunu çevirmemiz lazım. Biraz daha istiyor. Şimdi şöyle çevirdim ve hemen
Tabii ben arkamı döndüğüm an yaptı. Gösteremedim.
sevgili dostlar, mümkün olduğu kadar tavamıza değmemeli ki kenarları yanmasın. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yine sosunu güzelce sürüyorum her yerine. Sevgili dostlar, bakın böyle pizzamızın önce ne yapıyorum? Peynirini şöyle seriyorum altına. Allah herkese yapmayı, yemeği nasip etsin inşallah. Sonra şöyle mısırlarını ekliyorum. Sonra sucuklarını yerleştiriyorum. Tamam, taşları ben fırında ısıttım. Siz de fırında ısıtabilirsiniz. Ama öyle sandığımız kadar çok gaz gitmiyor. Altını kısıyoruz. O taşların sıcaklığı harika pişiriyor ekmeklerimizi ve pizzamızı. Ben biraz fazla koydum ama siz isteğinize göre koyun. Bana göre değil. Lütfen herkes kendine göre koysun. Şöyle güzelce kenarlarına gücümüzün yettiği kadar serpiştirelim. Zaten iki tane pizza da bize gayet güzel yetecektir, emin olun. Herkese yeter inşallah. Allah ağız tadıyla yemeye nasip etsin herkese. Şimdi de yeşil biberlerimiz. Ve bu kadar yeter. Şimdi herkes evinde ne varsa illa şunu koyacaksınız diye bir kuralımız yoktur.
Evimizde ne varsa onları koyacağız inşallah. Ben pizzada soğanı çok seviyorum mesela. Soğan harika yakışıyor. Özellikle ince kıyılmış halka soğanlar. Bu kadar yeterli. Şimdi de şöyle turşu. Ya illa turşu koyacağınız diye bir kuralınız yok. Ama koyarsanız güzel oluyor mu? Yakışıyor mu? Evet, yakışıyor. Bir tanesini de şöyle şuraya ortaya koyalım. Sonra da zeytinlerimizi serpiştirelim. Ve harika pizzamız oldu. Ha, bu arada benim harika diyorum. Gene peynirlerimden serpiştiriyorum. Sevgili dostlar, bunun malzemesi daha bol oldu sanki. Bu daha bir bereketli oldu.
Torpilli.
Evet, torpilli oldu, bereketli oldu. Ben bu pizzaya birazcık da pul biber eklemek istiyorum dostlar. Sevgili dostlar, bir de ne yapıyorum üzerine? Pul biberimi ekleyerek ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakalım. Evet. Bakın sevgili dostlar, çıtır çıtır harika bir pizzamız olmuş. Gerçekten çıtır çıtır olmuş. Şimdi göstereceğim size.
Sulu sulu.
Hamurumuz sulu sulu ve harika olmuş.
Bir dilim versene.
Vereceğim, dur. Acele etme. Sevgili dostlar, bir de kesmeyi becersem sağlam bir bıçak almadım elime.
Çünkü tırtıklı bıçak aldım.
Evet, ekmek bıçağıyla pizza kesersen böyle olur işte. Bakın. Şöyle. Harika olmuş. Uf. Altına bakın dostlar. Altı da çok güzel pişmiş. Kim yiyecek bunu? Hadi Mine kızım bir ye bakalım. Yemiyor musun?
Alsaydın. Ben burada varacağım.
Heh.
Şu küçüğü yiyebilirim ben zaten.
Hadi bakalım. Devamı işte bu şekilde yapabilirsiniz dostlar. Harika olmuş, harika.
Kameraman da yani yesin biraz. Kameramana yazık, acıyın.
Al oğlum sen de ye, gel.
Çok güzel olmuş dostlar. Yapacak olan dostlar harika kaynıyor. Şöyle bir de altına bakayım bakalım. Nasıl pişmiş görelim. Hep beraber bakalım bakalım altına. Birazcık daha mı? Evet pişmiş. Birazcık daha dostlar. Şöyle azıcık. Ama çok güzel pişmiş. Bakın harika kaynıyor. Bir 5 dakika daha. Elim yandı kız. Bir 5 dakika. Bakın dostlar harika pişti pizzamız. Şimdi ne yapma zamanı? Ocağımızın altını söndürüyorum dostlar. Ve bakın harika pişti. Eğer bunu normal tavada taşsız yapsaydık altından ne yapabilirdi? Yanabilirdi. Bakın böyle. Hop. Evet. Harika oldu. Şimdi de ne yapıyoruz dostlar? Pizzalarımızı kesiyoruz. Bak bu sefer gayet zevkli.
Doğru bıçakla.
Evet, doğru bıçak olunca kesmesi de doğru oluyor sevgili dostlar. Şöyle çevirerek.
Çıtırtı duyuluyor.
Evet, çıtır çıtır oldu. Şöyle size bir kaldırayım. Görün diye sevgili dostlar. Bakın harika oldu. Altı da üstü de çıtır çıtır ve mükemmel bir pizzamız oldu. Ne yapalım? Yapacak olanlara kolay gelsin diyelim. Yiyecek olanlara afiyet olsun diyelim. Allah'ım herkese yapmayı nasip eylesin diyelim inşallah. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Beğenmeyi unutmasınlar. Bizim için beğeni çok önemli.
Evet. Evet. Lütfen beğenin yahu.